Merhabalar sevgili sektör mensupları, sevgili perdeciler, sevgili ev tekstilcileri ve tabii ki manifaturacılar, sizleri de unutmadık. Efendim editörünüz, araştırmacı, yazar ve sunucunuz ben Emel Benli. Bu kez sizlere Ankara'nın bir merkez ilçesi olan Altındağ'ın Gülveren semtinden sesleniyorum. Hepinize hayırlı işler diliyorum. Efendim bugün tabii ki yıllarını sektörümüze vermiş emektar bir ağabeyimize konuk olduk. Akbulut Grup Toptan Tekstil'in bünyesindeyiz ve Cemil Akbulut'a hayırlı işler dilemeye geldik. Cemil Akbulut'u tanımaya geldik. Buyurun hep birlikte efendim güzide meslektaşımıza merhabalar diyelim ve kendisini bünyesinden alıp şöyle geçmiş yıllara doğru bir yolculuğa çıkaralım. Bakalım bizlere anılarla karışık neler anlatacak. Biz de kendisini bugün sizlerle birlikte tanıyacağız. Efendim izninizle diyorum ve Sayın Akbulut'a dönmek istiyorum. Merhabalar.
Merhaba Emel Hanım, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyiz efendim. Ee, bir taraftan Perde Satıcıları Haber Portalı'nın koşturmacası, bir taraftan biliyorsunuz bir bebeğimiz dünyaya geldi.
Evet, hayırlı olsun.
İki ay önce e, birinci baskısını gerçekleştirdiğimiz Perde Satıcıları Dergisi'nin koşturmacası derken bizim e, mesaimiz ikiye katlandı, yoğunluğumuz ikiye katlandı.
Evet,
Ama biz bu yoğunluktan çok mutluyuz, çok memnunuz.
evet,
Çünkü sizlerle birlikteyiz.
evet.
Evet efendim merhaba dedik. Hemen sizi buradan alalım, şöyle geçmişe bir yolculuk yaptıralım. Cemil Akbulut kimdir?
Evet. Öncelikle hoş geldiniz diyorum tüm ekibinize.
Müşterilerimize de buradan hayırlı işler diliyorum kendilerine. Biz, e, ben bin dokuz yüz doksan dokuz yılında, e, aslında benim geçmişim muhasebecilik. Ben muhasebecilikten gelmeyim. Muhasebe bürom vardı benim. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bir tekstil şirketine muhasebeci olarak girdim. Orada bu işi öğrendik. Bu işin altyapısında yetiştik. Hani derler ya, bu işin tozunu yuttuk. Bu işin hem tozunu yuttum hem de çıraklığını yaptım. Bu iş noktasında A'dan Z'ye her şeyini, üretim noktasını, her şeyini biliyorum. Ve biz yaklaşık bir on beş yıl, on altı yıl servisçilik yaptık. Arabayla mal sattık. Müşterileri il il, ilçe ilçe gezdik. Kaza kaza gezdik. Mal istediler, mallarını ayaklarına götürdük. Hizmet noktasında biz bu hizmetten gelmeyiz. Ondan dolayı müşteriler, müşterilerimizle olan diyalogumuz çok iyidir. Daha sonrasında iki bin altı yılında kendi firmamızı kurduk. Kurduktan sonra iki buçuk senedir de Ankara Altındağ'da hizmet vermekteyiz. Akbulut Grup Tekstil olarak. Biz burada, e, kendi ürünle-, ürünlerimizi, çarşafları, ham bezleri, manifatura noktasında çeşitimiz çok iyidir. Bu çeşidi az karla çok sürüm yaparak satıyoruz. Perde noktasında yirmi dört başlığımız var, fonluk kartelamız var, onun kesim hizmeti veriyoruz. altı tane pazarlamacımız var. Her gün arabayla çıkıyorlar, geziyorlar, şehir dışı ve şehir içi olmak üzere. Şehir dışında çok uzak yerlere gidemiyoruz. Yakın il ve ilçeleri takip ediyoruz. Orada müşteri portföyümüz var. Müşterilerle aramız noktasında çok iyidir. Ee, buraya geldiklerinde kendi iş yerleri gibi alışverişlerini yaparlar. Kendi işleri gibi gönül rahatlığıyla mallarını isterler. Diğer firmalardan bir sıfır daha önde olmamızın sebebi şu: müşterilerle aramız geçmişte servisçilik yaptığımız için çok iyidir. Onlara hizmet noktasında gelir, alışverişini yapar, hesabını öder, gider. Biz ondan sonra kendi aracımızda mallarını göndeririz. Bu hizmet noktasında çok iyiyiz. Bunu da çoğu firma yapmıyor. Yapmadığından dolayı biz bir sıfır daha önde başlıyoruz ticari hayatımızda. Bir de dediğim gibi yani bu işi biz çıraklığını yaptım, tozunu yuttum. Yıllardır bu sektördeyim. yirmi bir yıl oldu. yirmi bir yıldır bu sektördeyim. Ağırlık hep servisçilik yaptığım için müşterinin ne sattığını, ne yaptığını çok iyi biliyorum. Biz burada çeşitlilik noktasında dediğim gibi fiyatımız hem iyidir hem de çeşitimiz iyidir. Müşteri hangi deseni istiyor, hangi deseni daha hızlı satıyor, onun bilgisi içerisindeyiz. altı tane aracımız ve altı tane pazarlamacımız var. Ekibimiz çok iyidir. Ekibimiz de müşterinin yanında devamlı çalışır. Müşteriye hizmet verir. Bir top istese bir top götürür. Kartela noktasında kesim yaparız. Kesimi bile müşteriye kendimiz götürüp veriyoruz. O konuda iyiyiz.
Yani istiyoruz ki bizi bu konuda yalnız bırakmasınlar. Yerimiz bin metrekare, üç katlı mağazayız. Allah'ın izniyle az kaldı. Daha büyük bir yere geçeceğiz. Çok az kaldı. Daha büyük bir yerde, daha çok çeşitle, daha iyi ekiple, daha fazla ekiple müşterilerimize hizmet vereceğiz.
Efendim şimdi on altı yıldır bu işi yapıyorum. İlk defa beni yormadan bir çırpıda anlatan bir beyefendiyle karşılaştım. Ki ben gittiğim yerlerde cımbızla e, laf çekiyorum ağızlarından. Zor konuşturuyorum sektör mensuplarımızı. Ticaret yaptıkları kadar mikrofonun karşısında, kameranın karşısında konuşamıyorlar. O kadar e, ürünü alıp satarlar, o kadar paranın ticaretin içinde, ama bu kamera açıldığında nedense bir türlü cımbızla laf alırım.
Evet.
Şimdi dolayısıyla ben kameraya dönmek istiyorum. Sevgili seyirciler, efendim bir püf noktasını atlamayalım e, bu sohbetin. Ucuz satıp sürümden kazanıyoruz dedi Cemil Bey. Bu ne demek? Cemil Bey'in satış taktiği farklı. yirmi dört başlıktan bahsetti bize. yirmi dört güzel başlıktan Akbulut grubun kendilerine ait olan, kendileri tarafından tasarımlarının yapıldığı, Ar Ge çalışmasının yapıldığı yirmi dört başlıktan bahsetti. yirmi dört başlığın dışında havuz ürünlerinden bahsetti ve bu havuz ürünlerini ucuz satıp sürümden kazandıklarını dile getirdi. Değişik bir ticaret anlayışı diyorum. Ee, ilgilenenler lütfen bu röportaj aracılığı ile Cemil Akbulut'a ulaşsınlar. Şimdi Cemil abicim bir çırpıda anlattınız buraya kadar güzel ama e, özeti verirken de hızlı hızlı geçtiniz. Şimdi bunca yılın mutlaka bir e, eziyeti olmuştur. Bunca yılın mutlaka zorlukları olmuştur, kolaylıklarının, güzelliklerinin yanı sıra.
Evet.
Şimdi muhasebecilikten bugün bir firma sahibisiniz.
Evet.
Bu koltukta firma sahibi olarak oturuyorsunuz. Az önce çekimler sırasında çocuklar çok zorlandılar. Yarım metre bile aralığı yok ürünlerin ve tavanlara kadar ulaşan ürün stokları gördük.
Evet.
Bunların biraz daha detayına inelim. İsterseniz şuradan alalım tekrar. Şimdi bünyenizde evet e, nevresimli kumaş var, dark bezi var, balkon e, brandası var, akvil kumaşlar var, var da var. Onun dışında ev tekstilinde pike, uyku seti, nevresim takımı, perdelerde yine kulvarda koşacak yeni ürünler var, kulvar ürünleri var.
Evet.
İsterseniz e, biz nevresimli kumaşlarla başlayalım, açarak gidelim.
Evet. Şimdi nevresimli kumaşlar, ben her zaman şuna inanıyorum. Hani sahada olmamız sebebiyle. Şimdi müşteri buraya sadece A firmasının malını görmek için gelmiyor. O müşteriye bizim A, B, C firmalarının mallarını da sunabilmemiz lazım.
Hı hı.
O imkanı müşteriye verebilmemiz lazım. Bir de biz kendi satış alış politikamızda E, aldığımız tedarikçi firmalarımız bilir. yüzde yetmiş nakit çalışıyoruz. Onun için pek bir böyle bir firmaya bağlı değiliz. Bize yeter ki desen güzel olsun, mal güzel olsun. Aynı ürün polyesterli gruptan mesela beş firmayla çalışıyoruz.
Hmm.
Taşla çalışıyoruz, Tacın nevresimlerini satıyoruz, Premier'in nevresimlerini satıyoruz. Pamuklu grubunda, altmış üç tel pamuklu grubunda dört firmayla çalışıyoruz.
Evet.
Yani bir firmaya bağımlı değiliz. Devamlı bir firmanın malını satmak için uğraşmıyoruz. Desen güzel olması sebebiyle devamlı firmaları çoğaltmaya çalışıyoruz ki müşteri geldiğinde farklı farklı firmaların malını görsün. Şimdi mesela diyelim bir firmaya bağlı kalıyorsun. Sadece o firmanın malını satıyorsun. O da bize olmuyor. dört beş tane firmayla çalışıyoruz. Mesela müşteri bir X firmanın malını getiriyor. Soldu diye hemen onun iadesini alıyoruz. Başka bir firmanın malını veriyoruz. Polyesterli grubunda dört beş firmayla çalışıyoruz. Pamuklu gruplarda dört beş firmayla çalışıyoruz. Bir de biz dediğim gibi eski olmamızdan dolayı, özellikle ben sahada olmamdan dolayı eskilerde şöyle bir şey vardır. E, malı çok sever.
Evet.
Yani benim kenarda iki milyon üç milyon param olmasın ama dükkanımda mal olsun. Bizde öyle bir mal hastalığı var.
Kamyon kamyon.
Ben eski firmaları gezerdim önceden. Mesela Tosya'daki manifaturacıları, Kastamonu'daki manifaturacıları. Her taraf mal dolu olurdu parakendecilerde. Bizde böyle bir hastalık var. Biz böyle gördük. Böyle bildik. Ondan dolayı biz işimizi de seviyoruz. Sattığımız ürünü de seviyoruz. Müşterilerimizi de seviyoruz. Müşterilerimiz buraya geldiğinde kesinlikle daralmıyor. Hem fiyat noktasında daralmıyor, hem e, onlara sunduğumuz imkan noktasında daralmıyor. Biz gaddar bir e, toptancı değiliz. Adamın burada elli lira yüz lirası eksik olsa yine de malını götürebiliyor. Çünkü o müşteri devamlı bize, e, devamlı bizi tercih ediyor. Devamlı bize geliyor. Biz o konuda her zaman müşterilerimizin yanındayız.
Yani Cemil Akbulut ticaretini esnek yapar.
Esnek yapıyoruz.
Öyle on kuruşun yirmi kuruşun hesabını yapmaz.
Evet. Kesinlikle yapmıyoruz.
yüz lirası eksik parası çıkışmayanın mutlaka malını yükletir.
Gönderirim.
Evet, gönderir.
Aynen. Müşteri noktasında şöyle, biz şuna inanıyoruz. Kendini bilen esnaf arkadaş elli liraya yüz liraya kendini ezdirmez.
Evet.
Biz ona hizmetimizi esirgemeyelim, verelim. O da bizim hakkımızı vereceğine eminiz.
Şimdi Cemil Bey, zaten siz yirmi dört başlık var dediğinizde ben anlamıştım sizin kamyon kamyon ürün sevdiğinizi ve stokta ürün beklettiğinizi. Şimdi biliyorsunuz kartele başlıkları çok moda oldu. Hatta perdecilerimiz perakende ayağında doksan kartele başlığıyla bile mağaza açabiliyorlar.
Evet.
O dereceye geldik.
Evet.
Şimdi dolayısıyla sizin gibi e, ticareti sindire sindire yapıp eski yıllarını, geçmişini unutmayan ticaret ehli, bakın ehli diyorum, ehli insanlar karteladan daha çok böyle stokta top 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 mal bulundururlar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla yirmi dört başlığı ben burada e, yirmi dört başlığın anlamını çıkartmış oldum.
Evet.
Siz burada ne kadar kesimi yaparsanız yapın, şöyle bir baktığınızda sabahları bu mağazadan içeri girdiğinizde stokta tavana kadar mal görmek istiyorsunuz.
Evet, evet.
Tabii bu da sizin artınız. Bu şekilde tercih eden müşteri de var.
Evet.
Ne, perakende ayağında. Kartela başlığında da tercih eden müşteri var. Dolayısıyla her firmanın da ayrı müşterisi var.
Evet.
Peki dolayısıyla müşteri ayağını konuşalım. Ee, müşteri zaman zaman farklılık gösteriyor. Şimdi başka bir firmaya gideyim, başka bir firmanın müşterisi farklı. Sizin müşteriniz farklı. Ee, elit kesimden tutun da alt segmente kadar müşterilerine hitap eden firmalar var.
Evet.
Dolayısıyla etraflıca konuşalım. Sizin müşteri kitleniz nerelerde var? En yoğun olduğunuz nereler var? Siz hangi segmente hitap edersiniz?
Evet. Şimdi biz e, Ankara'da çok iyiyiz. Ankara'yı takip eden dört tane pazarlamacımız var.
Evet.
Bir de Ankara'da Altındağ siteler e, bizim sektörün artık pazarı haline geldi.
Evet.
Yani müşteri Ankara'dan çıktığı zaman, şehir dışından da öyle.
Hı hı.
Geldiğinde ilk gezeceği yer buralar. Müşterinin kolay bulabileceği bir yerdeyiz. Müşterinin ayağına giden her gün dört tane Ankara içinde gezen elemanımız var. Artı iki tane büyük aracımız Polatlı, e, Kırşehir, Nevşehir, Koçhisar, e, Kulu, Yozgat ve Yozgat'ın ilçeleri. E, Safranbolu, Karabük, Bartın, Ereğli orayı gezen araçlarımız var. İki tane. Orada da devamlı e, aktif satışta hizmet vermekteler kendileri. Çünkü dediğim gibi ben aktif satıştan yetiştim. Her zaman şuna inanıyorum. yüzde otuzu müşteri memnuniyeti senden her zaman güler yüzlü hizmet bekliyor. yüzde otuzu senin fiyatına bakıyor ama yüzde otuzu da senin ayağına götüreceği hizmeti değerlendiriyor.
Hmm, müşteri de çeşit çeşit.
Aynen. Müşteri de çeşit çeşit onları değerlendiriyor. Ee, ondan dolayı biz sıcak satış büyük bir yere de geçsek, beş bin metrekare, on bin metrekare bir yere de geçsek, hep olacak.
Bu hep hayatınızda olacak.
Bu sıcak satış noktasını hiçbir zaman bırakmayacağız. Çünkü sıcak satışta müşteriyle ilişkin de çok farklı oluyor. Yani müşteri sana daha çok güveniyor. Şöyle düşünün, sizin komşunuz var. Beş kere oturmaya gelse sizin komşunuzla ilişkiniz çok daha farklı olur.
Evet.
Ama hiç oturmaya gelmeyip sadece asansörde günaydın deseniz sizin onunla ilişkiniz daha farklı olur. Onun için müşteri kendisini takip edilmesini istiyor. Ona hizmet götürülmesini istiyor. Çünkü artık bu durumdayız. Alternatifler çoğaldı. Müşteri için alternatifler çoğaldı. Herkes her yerden birbirlerine hizmet ediyor. Onun için biz Akbulut Grup olarak hiçbir zaman büyüsek de, büyük bir yere geçsek de aktif satışımızı hiçbir zaman bırakmayacağız. Buradan bütün müşterilerime söylüyorum.
En kısa zamanda yerimizi büyüteceğiz. Çeşitlerimizi daha fazlalaştıracağız. Ama emin adımlarla gidiyoruz. Ekibimiz şu anda on iki kişiyiz. Ee, ekibimiz çok iyi. Tecrübeli ekibimiz var. Bu ekibe de yeni insanlar katarak devam ediyoruz. Tecrübeli insanlar. Müşterilerimiz de bunun farkındalar. Fiyat noktasında dediğim gibi her zaman çok iyiyiz. Ama tek bir ricam var müşterilerimizden. Fiyat noktasında mutlaka ve mutlaka bizi kıyaslasınlar. Geldiklerinde farklı müşteri geldiğinde fiyatı sorduğunda e, emin oluyor ama mutlaka bizi arasınlar, fiyatı sorsunlar, bizden bir fiyat alsınlar. Bütün ürünlerle alakalı.
Yani benim anladığım özetle biz şeffafız diyorsunuz.
Evet.
Bizim satış tekniğimiz bu. Biz büyüsek de yerimizden çok çok kat kat e, daha da büyük yerlere geçsek de her türlü büyümeden bahsediyorum. Yine de biz bu sıcak satıştan vazgeçmeyeceğiz. Biz bu şekilde ticareti öğrendik diyorsunuz.
Evet.
Bu da farklı bir e, bakış açısı. Tabii ki farklı bir ticaret. Şimdi e, yüzdeliklere ayırdınız. Şunu seven müşteri var, bunu seven müşteri var.
Evet.
Sizin de satış tekniğiniz bu. Dileyen bu satış tekniğinden memnun kalan da sizi arayacak.
Evet.
Peki efendim, şimdi e, sektör hakkında da konuşalım. Mesela biz birçok firmaya girip çıkıyoruz, nabızları ölçüyoruz, tartıyoruz, biçiyoruz. Hem aktif e, perde satıcıları haber portalında yayınlıyoruz, hem dergimizde yayınlıyoruz. Ama vardığımız sonuç şu: sektör hakkındaki düşünceler de göreceli, farklı.
Evet.
Şimdi siz sadece burada perde ve fonluk da satabilirdiniz ya da sadece ev tekstili de satabilirdiniz ya da manifaturaya da yer verebilirdiniz. Siz hem manifatura hem çeyiz, ev tekstili hem perdeye yer verdiniz. Önce bunun sebebini öğrenelim. Arkasından da sektörümüz hakkında Cemil Ak- Akbulut ne düşünüyor onu öğrenelim.
Evet. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bizim sektörümüz, biz e, peygamber mesleği. Yani biz manifatura noktasında e, çeşitlilik anlamında, e, değişik ürünler satma anlamında çok elverişliyiz. Yani biz istiyoruz ki bugün bir perdeci, ben onu görüyorum, sadece perde satmıyor, ev tekstili satıyor. Hatta bazı perdeciler artık manifatura bile satmaya başladılar. Manifatura bile satıyorlar. Ham bezdi, çarşaftı. Çünkü perdecilerde dikim hizmeti veriyorlar. Dikim noktasında adam sadece perdesini dikmiyor. Aynı zamanda metre işi çarşafını da alıyor, dikiyor. Çünkü bizim halkımız bu tarz şeyleri seviyor.
Ölçüme göre olsun, yatağıma göre olsun, yorganıma göre olsun, ölçüsünü sen birebir dik diye seviyor. Ondan dolayı biz bu çeşitliliği bulunduruyoruz. Bu çeşitliliği müşterilerimize yansıtmaya çalışıyoruz. Biz e, zaman zaman şunu da karşılaşıyoruz. E, müşteriler e, zaman zaman şunun peşindeler. E, biz diyorlar hizmet noktasında ayağımıza gelen ürün olursa o zaman ev tekstiline de gireriz diyorlar. Yani sadece perde almam diyorlar. Adam buradan malını alıyor, ayırıyor, nakliye tutacağım diye uğraşıyor başka bir toptancılarda. Veya kendi arabası almıyor, yükleyemiyor. Biz o anda devreye gidiyoruz. Ondan dolayı onu da rahatlatmış oluyoruz hizmet noktasında, nakliye noktasında, ayağına hizmet noktasında onu da rahatlatmış oluyoruz. Kendi sektörümüz hakkında da şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Malum iki senedir pandemi süreci içerisindeyiz. Bu pandemi sürecinde hepimiz bir etkilenme yaşadık. Ama her zaman önümüze bakarak başka sektörlere, bugün bir lokantacı gibi, restoran gibi, kafe gibi, kuaför gibi, işte o sektörde etkilendiği kadar etkilenmedik. Bir anda e, sokağa çıkma işleri açıldı. Çok güzel işler yaptık. üç ayda, on ayda yapmayacağımız işleri yaptık. Onun için bizim sektör noktasında kesinlikle şunu düşünüyorum. İşini bilen, ticaretini devam ettiren, işinin başında duran hiçbir zaman bizim sektörümüz eskimez. Hatta hatta ileriye doğru kendini yönelten bir sektörümüz var bizim. Yeter ki işini takip et, malını takip et, müşteriye karşı düzgün, daha güvenilir bir e, işle devam et. Hiçbir zaman bizim sektörümüz eskimez. Devamlı büyür. Ben onun peşindeyim, oradayım.
Efendim dedim ya, görecelidir, bakış açısı farklılık gösterir diye. Ee, Padişah Leyla'yı çok çirkin bulmuş.
Evet.
Mecnun'a sormuş. Bu çirkinin peşinden mi koştun bunca yıl? Bunun için miydi Mecnun oluşun demiş. O ne demiş? Leyla'yı bir de benim gözümden görün demiş.
Benim gözümden görün.
Dolayısıyla efendim ne güzel pozitif cümleler kurdunuz. İçimiz açıldı vallahi. Ticaret anlayışınız da güzel. Ben bu bağlamda sizi kutluyorum. İstikrarlı yol alan bir firmasınız. Stoğu seven e, bir firmasınız. Dolayısıyla perakendecilerimiz de stoğu seven firmaları severler.
Evet.
Niçin? Yok dedirtmemek için. Kesimi e, anında yola çıkaran firmalarla yol almak isterler. Niçin? Müşteriye yalan çıkmamak için. Dolayısıyla bunlar zincirlemedir. Ben sizi bu bağlamda kutluyorum efendim. Daha uzun yıllar size bu e, ticarethanede güzel işler yapmanızı diliyorum. İnşallah hep birlikte. Şimdi kamera yaklaşacak. Sezonun orta yerindeyiz artık, değil mi?
Evet.
Sezonun geri kalanı için güzel dilekleriniz var mı? Tüm meslektaşlarınıza.
Evet.
Ben buradan bütün e, meslektaşlarıma şunu söylüyorum. E, artık sezonumuz açıldı. İşlerimiz daha hızlı olmaya başladı. Bundan sonra da daha hızlı olacak inşallah. E, öncelikle size hizmet veren, sizi fiyatta kollayan ve esneklik gösteren toptancıları tercih edin. Biz her zaman sizin yanınızdayız, sizinle beraberiz. Sizleri de kendi yerimize bekliyoruz. Bizi tanıyın, bizle alışveriş yapın. Umarım ki, umuyorum ki siz de memnun olacaksınız.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Bu sizinle ilk röportajımızdı.
Ben size teşekkür ediyorum. Evet, sağ olun.
İnşallah daha nice röportajlarımız olacak.
Devamı da gelir inşallah. İnşallah.
Sık sık ziyaret edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum sizlere de, sağ olun.
Değerli sektör mensupları, Ankara'nın bir merkez ilçesi olan Altındağ'ın Gülveren semtinden seslendik. Akbulut Grup Toptan Tekstil'in bünyesini gezdik. Bünyesinden güzel kareler yansıtmaya çalıştık ve Cemil Akbulut'u tanıdık. Efendim, siz de firmanıza farklılık katmak istiyorsanız, işlerinizi kolaylaştırmak istiyorsanız, gergin ticaretten bıktım biraz esnetelim diyorsanız Cemil Akbulut abimizin kapısını çalmayı unutmayınız. Telefonlar ve mail adresleri haberin altında olacak. Evet, bu haberi ve daha fazlasını da görmek istiyorsanız efendim bizleri sosyal medya aracılığı ile de takip ediniz diyoruz ve Ankara'dan hepinize hayırlı işler diliyoruz.